Fenerbahçe iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunu bu akşam Rotterdam'da Feyenoord ile oynayacağı Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turu maçıyla açıyor. Maç öncesinde Jose Mourinho'nun yapacağı tercihlere merak konusu. Portekizli teknik adamın Hollanda'da üç lü dört lü oynayacağı bile soru işareti. Fenerbahçe, Benfica karşısında A dörtlü, son Lazio maçında ise üçlü oynadı. üçlü mü dörtlü mü oynayacak? Mourinho bu akşam kalede İrfan Can'ı düşünüyor. Türk kaleci Livakovic en önde duruyor. Lüde dört lüde oynasa sağ tarafta Semedo'nun on on bir değer almasına kesin gözüyle bakılıyor. E. Aynı şekilde sol tarafta da Archie Brown'un yeri garanti. Stoperde dörtlü olursa Jayden Oosterwolde ile Milan Skriniar oynayacak. Üçlü olursa Yusuf Akçiçek, Mert Müldür ya da Çağlar Söyüncü olabilir. Hiç çift forvet denemedi orta sahada Sofyan Amrabat, Fred ve Sebastian Szymanski'nin formaları garanti duruyor. Kanatlarda Oğuz Aydın ile İrfan Can Kahveci'ye forma gelmesi bekleniyor. Mourinho hazırlık maçlarında hiç çift forvet oynamadı. Jhon Duran ile Youssef En-Nesyri beraber oynadı. Fenerbahçe'nin bu akşam muhtemel Feyenoord bir biri şu şekilde: Fenerbahçe'nin muhtemel on bir İrfan Can Eğribayat, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown, Amrabat, Fred, Szymanski, İrfan Can, En-Nesyri, Oğuz Aydın. Feyenoord'de Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi üç. Ön eleme turu maçı ne zaman saat kaçta hangi kanalda? Feyenoord'de Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi üç. Ön eleme turu ilk maçı altı Ağustos Çarşamba T S I ile yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak. De Kuip Stadyumunda oynanacak olan mücadele S Sport Plus ekranlarında yayınlanacak. Mücadelede İsveçli hakem Glenn Nyberg düdük çalacak. Fenerbahçe kamp kadrosu: İrfan Can Eğribayat, Tarık Çetin, Dominik Livakovic, Çağlar Söyüncü, Alexander Dikuku, Yiğit Efe Demir, Mert Müldür, Jayden Oosterwolde, Nelson Semedo, Milan Skriniar, Yusuf, Archie Brown, İsmail Yüksek, Fred, İrfan Can Kahveci, Levent Mercan, Bartu Elmas, Sofyan Amrabat, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın, Jhon Duran, Anderson Talisca, Youssef En-Nesyri. Cenk Tosun kadroda yer almayan isimler: Diego Carlos, Rodrigo Becao, Omar Fayed, Ognjen Mimovic, Miha Zajc, Lincoln Henrique, Mert Hakan Yandaş, Cengiz Ünder, Burak Kapacak, Emre Mor.